Dayan yüreğim dayan, dayan yarına inan. Gün gelir acılar ezberlenir, iyileşir zamanla yaran. Dayan yüreğim dayan, dayan yarına inan. Gün gelir acılar ezberlenir, İyileşir zamanla yaran. Herkese merhaba arkadaşlar, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Ana Lig'in sanırım 103. bölümü olacaktır diye düşünüyorum. 103 biraz duygusal girdik, kusura bakmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Atletico Madrid'de yapacağız. Birkaç tane bilgi vereyim sizlere. Bunlardan bir tanesi Haaland sakat durumda. Hatta hemen şöyle göstereceğim. Yedek ağırlıklı bir kadroyla çıkacağız. Haaland şu an 4 gün boyunca sakat, bir adele problemi var. Hiç problem gerek yok. Adele etmemize gerek yok. İyileşecektir arkadaşlar. Bir problem yok. Haydi gelin Atletico Madrid maçına geçelim. Bugün koronavirüsünden korunmak için evde kal çağrısı yapıyoruz. Lütfen bütün Türkiye, Avrupa benim umurumda bile değil. Türkiye lütfen evde kal ve riski taşıma sokaklardan, risk alıp eve de getirip bu risk. Ben bu şey konuşmaları yapamıyorum. Maça geçelim. Evet kardeşlerim, bugün burada statta ne işiniz var? Ne geldiniz abi? Bu kadar korona var, şey varken ne işiniz var bu statta?
Oturun evinizde verenler.
Maça Atletico Madrid'de başladı. Bakalım neler olacak. Yedek ağırlıklı bir kadroyla çıkıyoruz. Şampiyonlar Ligi'nin gerçekten gediklisi bir takımız Chelsea olarak ama amacımız Şampiyonlar Ligi değil, biliyorsunuz ki amacımız tabii ki de lig şampiyonluğu. Uzun gönderdik. Şimdi Paulinho indirdi. Mirales'e verecek. Koş koş. Mirales ne işin var orada koşuyorsun?
Oturun evinizde verenler.
Şimdi Jordi Alba. Bu karaktersizler Jordi Alba'yı almış arkadaşlar. Mendy, Jordi Alba. Bu arada Jordi Alba'yı sol bek oynatmıyorlar. Sol açık oynatıyorlar. Diego Costa'ya gelebilirdi 7. dakikada. Gelmedi. Kante var. Bir arkadaşımız demiş ki abi Kante'yi niye oynatmıyorsun? Kante'nin ne işi var oynasın burada kardeşim? Kante gitsin evinde. Kante ne işin var taç atıyor. Laporte. Bu arada biraz önceki konuşmam yarıda kaldı. Arkadaşımız demiş ki Kante'yi niye oynatmıyorsun? Kante 34 yaşında falan kardeşim. O yüzden oynatmıyorum. 2025 yılındayız şu anda. Rodri, Diego Costa. Diego Costa iki kişiyi oradan aldı geçti. Diego Costa da büyük ihtimal 62 yaşındadır şu anda. Verdik pasımızı Paulinho'ya. Paulinho şimdi Mirales. Mirales o kanadı iyi kullanmak gerekiyor ama yedek kadroyla biraz zor basıyoruz. Pres yapıyoruz. Aldık topu. Bamba. Hoca yalnız Bamba ne işin var? Ne, tamam yapmayacağım bu sefer. Alabiliriz. Kante işte o topu bile alamadı. Foul yaptı Kante. Jimmy Vardy alabilirsin.
Jimmy Vardy aldı. Jimmy Vardy ama etrafında kimse yok. Uzun gönderdi. Ne gerek vardı oraya atmaya? Ne gerek vardı? Ne gerek vardı? Otursana evinde.
Oturun evinizde verenler.
Jordi Alba çok etkili. Bamba aldı topu. Arkadaşlar pozisyona girememeye başladık ve bu beni gerçekten geriyor. Bakayoko'ya bir pas. Bakayoko Mirales'i gördü. Mirales şimdi Paulinho'ya. Paulinho içeriye çok hızlı girdi. İçeriye aşırttı. Vur kafa olmadı. Arkadaşlarım biri yazmış. Abi Haaland'ı sol forvette oynat diye. Kardeşim statlarımıza gelsin Haaland. Şu sakatlık sürecini atlasın, sana söz veriyorum sol forvet oynatacağım. Haklısın, oradan daha iyi kafalara vurabilir diye düşünüyoruz Koke. Koke aldı Griezmann. Griezmann pasını verdi Herrera'ya. Herrera kaptırdı. Şimdi Bakayoko, Paulinho, Mirales. Arkadaşlar yedek kadromuz bizim Jortingo Strazenk. Konuşamadım da aldık topu. Sokratis. Soka Montizine verdi pasını. Abi bu nasıl pas? Vardy. Mendy aldı. Evet, Jordi Alba'yı sol açık oynatıyorlar arkadaşlar. İlginç bir sistem olabilir bu. Bas. Çok iyi. Bamba vurman lazım. Tam da burnumun kaşıncağı tuttu Koke. Koke uzun gönderdi. Diego Costa gole gidiyor. Diego Costa kaleci. Laporte de orada kalecisini kutluyor. İlk tehlikeli atak Atletico Madrid'den geldi ve bir korner kullanacaklar. Ne işin var korner kullanıyor kardeşim, otursana evinde.
Oturun evinizde verenler.
Mendy. Mendy anasını Mendy'sini o neydi? Kante uzaklaştırdı. Vardy indirecek. Arkadaşlar Atletico Madrid yükleniyor. Biz bakıyoruz. Griezmann. Ben bu arada bu Arap spikere gerçekten o kadar çok hayranım ki onun gibi konuşmaya başladım. Mirales. Mirales pas verecek. Mirales gidiyor. Pas. Allah'ım Jimmy Vardy. Jimmy Vardy vurdu. 1-0 oldu. Jimmy Vardy. Jimmy Vardy. Jimmy Vardy. 1-0. 1-0. Orada işte Jimmy Vardy gibi biri olmak vardı. 1-0 burada. Baladötü önümüzde kalan top. Ama Jimmy Vardy golü attı. Jimmy Vardy ne işin var senin orada gol atıyor? Angel pasını verdi. Gerçekten yine Angel'ız adamımız Angel. Arkadaşlar bu adam sadece hızlı. Başka bir halt yok. Herrera. Herrera pasını verdi Partey. Partey kaptırırsın gibime geliyor ama olmadı. Rodri. Rodri araya Angel. Angel yine alamadı topu. Koke muhteşemsin. Müdahale harika. İndireceğiz biz de o top. Kante aldı. Kante pasını verdi. Güzel pas. Paulinho. Arkadaşlar uyumluluğu falan düşük bu gerizekalıların galiba. O yüzden paslar çok aptalca gidiyor ve benim siniri bozulmaya başladı. Ama dikkat etmemiz gerekiyor.
Topun başında Bamba var. Luperto, Luporte neyse nesin işte Sokratis. Sokratis pasını verdik Kante. Kante kanatta Paulinho. Paulinho birebir oynayacak. Şimdi Paulinho döndü. Atak devam edecek. Ortaya açtı. Jimmy Vardy vurdu. Partey. Partey uzun gönderdi. Kaleci Jakubek. O da yedek kalecimiz arkadaşlar. Yedek kaleci olduğu belli zaten. Nereye kullandı gördüğünüz pozisyon. Neler oldu derken şu anda Angel pasını verdi. Mirales. Mirales baktı. Kanatta şimdi Paulinho. Paulinho Mirales'i gördü. Mirales. Mirales ama Mirales kendini görmüyor ki anasını satayım. Rodri. Jordi Alba. Bir ara Jordi diyorum, bir ara Jordi diyorum. Ya kafama göre takılıyorum. İşte şimdi Jordi diyeceğim. Jordi Alba. Herrera. Herrera uzun gönderdi Diego Costa'ya. Diego Costa poposundaki beyaz kıllarla birlikte zıpladı. Partey. Bamba. Oğlum. Hoca. Allah, tam üçgenle gole gidecektik arkadaşlar, olmadı. Ne işimiz var üçgenle gole gideceğiz. İkinci yarıya Angel'la başladık. Angel, Bakayoko, Kante. Kante kanada döndü. Paulinho. Paulinho şimdi ortada Angel'a. Angel. Angel pasını verdi. Mirales birebir de etkili bir oyuncu. Mirales Partey'e çalımını attı. Mirales ortaladı. Angel vurdu. Olmadı. Atak devam edecek Paulinho. Dön ortaya. Kante önünde sektirdi. Kante vurdu. Kante bir daha vurma. Etkili geliyorlar. Diego Costa, Griezmann AŞ. İyi pas verebilir mi Griezmann? Evet, atağın anasını belledi bu arada. Sokratis aldı. Sokratis gidiyor. Sokratis önündeki boşluğu değerlendirdi. Sokratis hazır o kadar geldim vurayım dedi ama keşke vurmasaydı, kaleci çelemez. Korner 52. dakikayı 53. dakikaya bağlayan sürede bir korner kullanacağız. Sokratis gerçekten bütün staminayı bu pozisyonda bitirdi. Şimdi çaktırmadan şöyle sağa sola bakarken hop, önden Jimmy Vardy. Jimmy Vardy hemen aşırttı. Jimmy Vardy, Mirales olmadı. İlkay. İlkay vur, neyi bekliyorsun oğlum? Vuracaksın şu topu alt tarafı. Diego Costa, dikkat etmemiz lazım. Kanatta Herrera. Herrera geriye dönmek zorunda kaldı çünkü inanılmaz bir baskı var Chelsea takımından. Paulinho, Jimenez uzun gönderdi. Bizde top. Bamba vurdu. Bamba, Bakayoko. Bakayoko ortaya baktı. Çok güzel gördü. Angel. Angel pasını verdi. Mirales gidiyor. Rodri uzaklaştırdı. Toptacı çıktı. İlkay. İlkay geriye Sokratis. Sokratis baktı. Sokratis çalım atacak. Sokratis geçti. Sokratis pas. Oraya ne çıktın ya? Ne git? Aha şimdi Vardy. Jimmy. Jimmy pas. İlkay pasını verdi Bakayoko'ya. Bakayoko Kanada. Şimdi Paulinho baktı, döndü. Ne işin var kayıyorsun orada adama? Ne işin var?
Oturun evinizde verenler.
Topun başında Paulinho var. Şöyle baktı. Tam şu an şu isabet en iyisi. Paulinho döndürdü kaleci. Aha.
Oblak direkte bir öpüştü öpüştü bir şeyler yaptı ama aldı topu. Hemen kullandı Herrera'ya. 63. dakika, bu maça yürek dayanmaz. Herrera bas. Angel bas. Angel bas. Angel bas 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 bas, kaldı o. Angel bas. Allah cezanı vermesin. Şimdi Paulinho. Ortaya Bakayoko. Bakayoko şimdi İlkay. İlkay bir tane vurur musun buradan? Hiç gerek yok kardeşim. Bu tarz şeyler yapmayalım. İndirdik. Şimdi Mirales. Mirales. Paulinho. Paulinho pas verecek olmadı. Kante var orada. Kante aldı. İlkay. İlkay tekrardan aşırttı. Ah, geçmedi Kante. Bak işte Kante'ye görüyor musunuz abi? Kante koşamıyor bile arkadaşlar. Gözünüzü seveyim. Şimdi Rodri, Koke etkili gelecekler. Herrera, Bas, Herrera, Correa çok iyi. Eyvah, kötü hissettim. Jordi Alba uzaklaştırdık topu. Arkadaşlar şaka maka bu maçı da kazanırsak gerçekten grupları da geçebiliriz. Dikkat etmemiz gerekiyor. Önemli bir mücadele bizim için. Hernandez, Jorge Alba. Bu sefer de Jorge de demedim. Jorge dedim yani. Attık. Al. Eyvah. Eyvah, son anda müdahale. Toptacı çıkıyor. Koke, Jordi Alba'yı çok iyi gördü. Jordi Alba bu arada çok iyi oynuyor arkadaşlar. Dikkat etmemiz gerekiyor. Luperto verdi Kante'ye. Kante kanadı çok iyi gördü. Paulinho orada. Paulinho birebir de etkili. Paulinho taca attı topu sağ olsun. Bu arada Semedo, Memedo bunlar da bayağı hızlı adamlar var arkadaşlar. Ama gerçekten hız önemli değil. Önemli olan bu hayatta kız. Rodrigo, Griezmann bunlar bayağı iyi paslaşmaya başladı. Luperto dedi ben gidiyorum, sen içeriği tut. Jordi Alba ortaladı. Son anda evet Jakubek aldı topu. Alçaktan degajı var mı? Yok. Ama yine de iyi attı Paulinho. Paulinho pasını verdi Kante'ye. Kante tek pas Mirales. Mirales Kanada Paulinho. Baktı. Harikasınız be kardeşim. Harikasınız. Döndü. Tekrardan içeriye ortayı açacak. Vur kafayı Angel. Offside'da. Paulinho. Paulinho uzun gönderdi ama bir anda arkadaşlar öbür kanatta adamımızın olmadığını fark ettim. Gerçekten. Tabi bir ara myClub oynayıp bir ara Analik oynamak. Efsane o falan derken kafa gidiyor arkadaşlar. Aris, Jordi Alba. Son 2-3 dakika kaldı, takımı bir tık geriye alıyorum kardeşlerim. Takım çok yoruldu farkındayım ama şimdi boşu boşuna da oyuncu değiştirmek istemiyorum. Oyun soğumasın. Jordi Alba. Eyvah. Çok dikkat, Jordi Alba gidiyor. Bakayoko daha yakın diye düşünüyorum. Bakayoko aldı. Pasını verdi İlkay. İlkay ortaya dönecek Mirales. Mirales pas. Angela olmadı. Rodri pas Koke. Koke pasını verdi Jordi Alba. Jordi Alba ortaya. Griezmann. Bize kabaran bir şeyler var çok belli. Kaleci son anda. Bize kabaran bir şeyler var çok belli arkadaşlar. Ama elimizden geleni yapıp bu kadar getirmişken bu maçı kazanmak istiyoruz.
90+2 Griezmann topun başında. Griezmann ortaladı. Semedo'ya doğru kaleci uzaklaştırır şu lanet olası topu. Aldık. Jimmy Vardy vuramadı. Vur gitsin ve maçı kazanıyoruz kardeşlerim. Atletico Madrid'i 1-0 yenmeyi başarıyoruz. Puan durumuna bakacağız. Sonra da lig maçına geçeceğiz. Bakalım gelin puan durumunda neler var. Evet, 6 puanla lider durumundayız. Atletico Madrid 3, Benfica 3, Kopenhag 0 puanda. Buradan çok iyiyiz ama lig de önemli. Hadi gelin lige geçelim. Evet kardeşlerim, ikinci maçımızdayız. Bugünün ikinci maçı Crystal Palace'la oynuyoruz. Haaland ilk 11 kardeşimizin dediği gibi sol SF'ye koydum kendisini. Bakalım neler yapacak ama Haaland ne işin var burada? Otur evinde.
Oturun evinizde verenler.
Hakan Çalhanoğlu. Bu arada az kadroyla oynuyoruz kardeşlerim. O yüzden gerçekten görkemli bir galibiyet istiyorum. Cuero. Pas Haaland'a geçmedi. Jonas. Aha. Çok iyisin. İçeriye. Şimdi Haaland. Haaland gole gidiyor. Haaland vurdu. Abi yeter ama Haaland. Yeter Haaland. Haaland bu arada filelere yırtıyordu. İşte Haaland çok hırslı. Haaland, Haaland, Haaland. 1-0 oldu. Arkadaşlar inanılmaz bir oyuncu bu ya. Yani her pozisyon gol, her girdiği pozisyon inanılmaz bir yüzdeyle atıyor. Haaland çok iyi kaçtı, offside yok. Burada sol ayak, sağ ayak fark etmiyor. Haaland affetmiyor. Eyvah, etkili geliyorlar. Sörloth. Aa, bu arada Sörloth da var rakipte, dikkat etmemiz gerekiyor. Aldık Jorginho. Pası Hakan Çalhanoğlu'na. Hakan Çalhanoğlu pas şimdi Kante. Kante biraz yorgun olabilir. Şampiyonlar Ligi maçından da çıktı kendisi. Radamel Falcao. Falcao girdi. Son çizgiye doğru. Falcao. Ya ne altı hoca ya. Eyvah, Ben Arfa. Ben Arfa. Ben Arfa çok iyi geçti. Meyer. Meyer'se çok iyi oyuncularmış bunlar arkadaşlar. Pasımızı verdik. Eyvah, al süpersin. Radamel Falcao Haaland'a o kadar da değil artık bu adam. Yani Süpermen değil anasını satayım. Ben Arfa'ya Kante müdahaleyi yaptı. Ya faul verdi sandım, vermemiş. Haaland aldı topu. Haaland pasını verdi. Cuero gole gidiyor. Cuero, Cuero dibine girdi. Cuero, Cuero. Bu adama çok kızdınız. Bu adama nasıl bir oyuncu verip üstüne 20 küsür milyon verilir, bu adam alınır dediniz. Bu adamı nasıl aldın dediniz. İşte Cuero, şu aşıtmanın tatlılığına bakın. Tatlılığına bakın, 2-0. Sörloth etkili geliyorlar. Ozan Kabak var. Ozan Kabak'a da çok kızdınız. Ozan, ben niye bu kadar yükseldiysem arkadaşlar. Aha, bunlar taktik yapıyor.
Oturun evinizde verenler.
Çok güzelsin. Haaland çok iyi kaçtı. Haaland gidiyor. Haaland gidiyor. Haaland gidiyor. Haaland attı. Haaland 3 oldu. Haaland attı, 3 oldu. 3 oldu. 3 oldu. 3 olsun, 3 olmasın. Haaland, Haaland, Haaland.
Crystal Palace'ın en büyük yaptığı hata bize karşı hücum oynaması. Biz ne kadar hücum oynayan takım varsa gollük atıyoruz. İşte Haaland arkadaşlar, Chelsea takımı inanılmaz iyi gidiyor bakalım. İnşallah sonumuz da iyi olur. Barlow orta, Boateng de vuramadı, Sagitov da vuramadı. Arkadaşlar birazcık uzun boylu adamları var Crystal Palace takımının. Birazdan onlar içine kaçmaya başlar zaten. Biz bir tane daha atınca dikkat etmemiz gerekiyor. Kante uzun gönderdi Hakan Çalhanoğlu. Hakan en köşeye verecek. Öyle, o anlamda oraya vermek istememiştim. Yani ama hakem bayrağını kaldırıp tacı gösterdi. Hakem ne işin var bayrak kaldırıyorsun orada? Barlow orta. Ay, vurduk kafayı. Kante alabilirsin. Eyvah. Aldık. Süper. Arkadaşlar çok fazla hücum yapıyorlar ve bunun sıkıntısını çok yaşayacaklar. Hakan Çalhanoğlu Cuero'ya. Şimdi Cuero Falcao. İçeriye Falcao, kötü bir pas. Radamel Falcao kötü bir pas. Barlow. Onlar da mecburen bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Bissaka. Bissaka'yı almış lan şerefsizler. Uzun gönderdi. Boateng vurdu. Attık pasımızı. Cuero. Aldı Cuero. Cuero. Bu adamı aldım diye çok kızdınız. Bu adamı aldım diye çok kızdınız ama bazı kızanlar gerçekten haklıymış. Meyer pası Sörloth'a. Sörloth orada kaptırırsan ben atabilirim ama Radamel Falcao aldı. Radamel Falcao pasını verdi. Şimdi Jorginho. Jorginho aradan Kante'yi gördü. Kante kanatta büyük boşluk. Bissaka daha önce davrandı. Hakan Çalhanoğlu indirdi Cuero. Cuero baktı. Pasını verdi. Ah, Bailey'e geçmedi. Jorginho pas. Şimdi Cuero ortaya döndü. Radamel Falcao. Falcao bak. Şimdi Cuero koşuyor. Cuero arkadaşlar çok hızlı. Ortayı açtı. Haaland. Abi bu adam ne yapıyor ya? Haaland. Haaland. Haaland hat-trick. Arkadaşlar bu adam sakatlıktan çıktı. Haaland. İşte Haaland, Cuero. Burada yalnız Cuero çok da iyi orta açtı. İşte Haaland yine vurdu. İşte Haaland. İşte Haaland. Ortaya Jorginho. Arkadaşlar gerçekten çok etkili. Ya bu arada Haaland gerçekten inanılmaz bir oyuncu arkadaşlar. Yani her vurduğunu atması bana çok ilginç geliyor. Süperstar modunda oynadığımızı biliyorsunuz. Hakan Çalhanoğlu, Bailey, şimdi Cuero. Cuero döndü. Cuero abi. Cuero olmadı. Meyer. İlk yarıda artık son anlar ve ilk yarının skoru Haaland'ın 3 golü, Cuero'nun 1 golüyle 4-0. Şimdi ikinci yarıya geçeceğiz. Ama ciddi anlamda Haaland'ın aşkına bütün yorumlara madem Haaland bizde göster ürksün diye salakça bir cümle yazmayın ama Haaland buraya yumruk havaya yazarsanız çok mutlu olurum. Bailey, Bailey gidiyor. Pasını verdi. Kante gelişini olmadı. Bailey tekrardan Hakan Çalhanoğlu. Bu şutun günahı olmaz. Taç. Barlow'a çarptı top. 48. dakikaya girerken gerçekten stadın bir kısmının boşaldığını. Aa, Ezekiel. Eski oyuncumuzu aldı oyuna Ezekiel'i. Ezekiel'i aldı. Bakalım Ezekiel neler yapacak Hakan Çalhanoğlu. Hakan. Hakan vurdu. Kaleci son anda. Pezzella uzaklaştıracak. Uzaklaştırma Pezzella. Boateng indirdi Jorginho. Jorginho pasını verdi. Hakan Çalhanoğlu. Şurada Haaland. Haaland şu an haşak geçiyor. Pas Cuero. Pasını verdi Bailey. İçeriye baktı. Ortayı açtı. Haaland'a gelmedi top. Atak devam edecek Jorginho. Ezekiel vurdu. Bu arada Ezekiel'le görüştük arkadaşlar Chelsea'nin başındayken. Bize gelmek istemedi. Bilginiz olsun. Neyse canı sağ olsun, yapacak bir şey yok. Bailey. Bailey ortayı şimdi kat ediyor. Baktı kimse yok. Pasını Kante'ye verdi. Kante şimdi bir pas. Radamel Falcao. Falcao ay oynayacağın oyunun tanasını ya. Şimdi Ozan Kabak aldı. Pasını verdi Radamel Falcao. Falcao pas. Ulan Falcao bilerek mi vermiyorsun şu Haaland'a? He? Çok iyi oynuyor diye mi? Var mı böyle aranızda bir husumet? Bana anlat bakayım yavrum. Jorginho. Jorginho pas geçmedi ama tekrardan şimdi Kante'ye. Kante ortaya Hakan Çalhanoğlu. Hakan kanatta Bailey var. Bailey 2'ye 1 yapacak. Çok güzelsin. İçeriye ortaya açtık. Radamel Falcao vuramadı. Atak devam eder mi? Basıyoruz. Alabiliriz. Aldık. Yemin ederim yapmadım faul. Hakan önünü açtı. Hakan direkt. Bas Falcao arkadaşlar, inanılmaz iyi oynuyoruz. 61. dakikaya girdik. 4-0'lık üstünlüğümüz var. İsterseniz gelin bir oyuncu değişiklikleri yapalım bu sefer. Arkadaşlar Hakan Çalhanoğlu'nu çıkarıyoruz. Maroni oyuna giriyor. Maroni evet gerçekten genç yetenek o da. Hakan'ı birazcık yani gıdım gıdım kullanmaya çalışıyoruz. Duran toplarda etkili bir oyuncu. Maroni uzun gönderdik. Kiestiensen'den o dediğimden. Bailey. Bailey çok iyi döndü tekrardan. İçeriye girecek. Şimdi Cuero baktı. Cuero offside. Şimdi etkili geliyorlar. Bissaka iyi orta açar. Bissaka orta açar ama <laughs> aldık topu. Şimdi Cuero Haaland'a. Haaland da sapıttı ama artık Haaland şu anda donunu indirse sahanın ortasında hiçbir şey demem arkadaşlar. O kadar iyi oynuyor ki. Şu an Walker kaptırdı. Attık topu Haaland. Ah gelmedi. Meğer onu atamamışız. Valzania pas. Orta açacak. Eyvah. Takımı ileri mi aldı? Bunlar ileri almışlar arkadaşlar. Arka tarafta çok boşluk vereceklerdir. Bissaka, Walker içeriye. Ne yapacaksan yap artık. Aa, kaleci.
Uzaklaştıramadık. 72. dakikada Arrizabalaga yani Kepa müdahaleyi yaptı arkadaşlar. Kalecimiz Kepa olması gerekiyor. Ve bakalım. Evet, korner kullanacaklar. Şöyle, evet, Kepa kaleci. Yanlış bir şey söylemeyelim çünkü. Şimdi iyi orta gol getirebilir. Meyer ortaladı. Sörloth uzaklaştırdık. Jorginho alamadı. Pezzella. Ver şunu Pezzella. Ver şunu. Oğlum. Ezekiel bize kaldırma bari Ezekiel. Kepa. Kepa pasını verdi Maroni. Maroni güzel pas. Haydi çocuklar. Şimdi Cuero. Cuero atamadı. Arkadaşlar bir oyuncu değişikliği daha yapabilirim. Yapma, faul yapmadım hoca. Ya yemin ederim hoca faul yapmadım. Sarı kart Ozan Kabak. Bir daha izleyeceğiz pozisyonu ama Christensen diyor ki önceki pozisyonu niye çalmadın? Önceki pozisyonu kimse hatırlamıyor. Bakın burada belki de sert girmesine bir oyuncu değişikliği daha yapacağım arkadaşlar. Orta geldi. Dikkat etmemiz gerekiyor. Arkadaşlar Ozan Kabak'ı falan çıkardım. Kartı var. Hiç boşuna riske atmayalım. Maç bitmiş maç zaten. Boşu boşuna bir kırmızı görür bir şey olur. Bu arada Kante'ye yapılan hareket faul. Orada Kante'yi ezdiler zaten çocuğumu. At çocuk. At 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 at. Harikasın. Kante. Kante pasını verdi. Ah geçmedi. Ben Arfa Kante yine aldı. Bakayoko öncesinde evet Kante'ye yapılan hareket faulmüş. Şimdi şöyle bakıyoruz. Evet Christensen. Kanada Paulinho'yu aldık arkadaşlar. Paulinho. Paulinho önündeki boşluğu değerlendirecek. Ortaya Cuero'ya hiç gerek yoktu böyle bir pasa. Yani ne gerek vardı ama olan oldu. Christensen pasını verdi Paulinho. Paulinho şimdi Bailey'e. Bailey baktı. Attı önüne Paulinho. Son çizgi iniyor. Ortayı açtı. Haaland'a gelmedi. Atak devam edecek. Bailey son çizgi. Ortayı açtı. Cuero vurdu kaleci. Arkadaşlar çok etkili gelmeye başladık. Rakip de hücum yaptığı için çok daha kolay gelebiliyoruz aslında. Bu kim, ismini okuyamam. Meyer. Meyer pasını verdi. Onlar da etkili geliyor. Ezekiel pas. Ezekiel Walker'a iyi orta gol getirebilir. Dikkat etmemiz gerekiyor. Aldık topu. Aldığımız topu vermeyelim. Aldığımız topu vermeyelim. Aldığımız topu vermeyelim. Walker. Walker topu alıp orta sahaya dikmen gerekirken gol sevinci yapıyorsun. Yani tamam, koskoca Chelsea'ye başında teknik direktör Roberto Carlos varken gol attın ama bu önemli bir şey. Ama topu alıp kaleye doğru yani santraya koyup diğer golleri atmaya çalışman gerekiyor. Bailey çok iyi gördü Cuero'yu ama bu arada Cuero'nun boyu mu uzamış ya? Arkadaşlar gelişme çağında mıydı bu çocuk? Daha genç de. Şimdi dikkat.
Eyvah, Walker. Walker gerçekten mesir macunu yiyip çıktı galiba. İkinci yarıda bizi öttürdü arkadaşlar. Öncesinde yapılan hareket foul. 89. dakika, artık maçın bitmesini bekliyoruz. Çünkü bizim için maç çoktan bitti arkadaşlar. Yani şu an öylesine oynuyoruz diyebiliriz. Attık pasımızı. Christensen de çok yoruldu. Pas Maroni. Tekrardan Christensen. Ortaya Cuero'ya. Cuero baktı. Cuero ortaya döndü Kante. Kante attı çalımını. Hop döndü tekrardan. Şimdi takımı ben de bir tık ileri alıyorum. Pas ama geçmedi Bailey'e. Takım çok fazla yoruldu. Son 3 dakika uzatma kaldı arkadaşlar. Ezekiel. Ezekiel çok hızlı. Ezekiel. Sarı kart verecek. Sarı kart verecek ve penaltı değil arkadaşlar. Tamam sakin olun. Dolduruşa gelmeyin kardeşim. Dolduruşa gel, sarı verecek. Tamam biliyorum, sarı vereceğini biliyorum. Ezekiel'e yapılan burada müdahale ve ceza sahası dışında arkadaşlar bize gelmek istemeyen Ezekiel'den de intikamımızı almış olduk. Ben Arfa baktı kaleye. Baraja baktı. Kaleye baktı, kaleciye baktı. Ama kötü bir şut. Artık maçta son anlar. Pezzella savunmaya çarptığı için tacı onlar kullanacak. Dikkat. Pezzella Ben Arfa'ya. Tekrardan Pezzella. Kaydım. Müdahale Meyer. Pas. Bu adamın ismini okuyamam. Artık maçta son anlar. Sörloth. Ezekiel. Ezekiel. Uzaklaştırıyoruz. Ve maçın sonucu kardeşlerim. Gerçekten çok güzel bir mücadeleydi. Haaland topu alıyor çünkü. Haaland hat-trick yaptı. Sakatlıktan çıkan Haaland topu öpüyor. İşte bu gerçekten biz de senin her yerinden öpüyoruz kardeşim. Ama yine de o topu alıp orada ne işin var senin?
Oturun evinizde verenler.
Evet kardeşlerim, şu anda görüyorsunuz bize yenildikten sonra YouTube PES Türkiye bir beraberlik aldı. Şu an Chelsea 6'da 6 gidiyor. Ciddi anlamda çok iyi oynuyoruz. Liverpool 4 galibiyet 2 beraberlik. YouTube PES Türkiye'de <laughs> 4 galibiyet 1 beraberlik 1 yenilgi. Onun ismini söylediğimde üzülüyorum arkadaşlar. Hala abi sevdamız içimizde gitmiyor. Bu arada hemen şöyle buradan çıkalım kardeşlerim. Ve Süperstar 10 dakika modunda oynadığımızı birlikte kontrol edelim. Bir sonraki maç kimmiş bakacağız. Kupaları atlıyorum zaten biliyorsunuz. Fulham'ı büyük ihtimal atlarız diye düşünüyorum. Şunu söyleyeyim bu arada. Kesinlikle ve kesinlikle ciddi anlamda Haaland'ın performansından çok memnunum kardeşlerim. İnanılmaz iyi oynuyorlar. Bu arada rotasyon, yani kupada rotasyonlu oynayın diyor. Tamam, zaten rotasyonlu sana sormayacağız bunları. Hemen şöyle sisteme bakıyoruz. Genel ayarlar diyelim. Genel ayarlarda da Süperstar 10 dakika. Transfer sıklığı yüksek, görüşme zorluğu normal. Başlangıç bütçesi zaten küçükte başlamıştık biliyorsunuz. Maaşları yıllık ve maç süresi 10 dakika olarak görünüyor. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada biliyorsunuz ki bir çekiliş yapacağım ama bu takımdan gittiğimde bu eski bir Chelsea forması ve arkasında bir forvetin ismi var. O forveti yorumlara yazmanızı rica ediyorum. Ve forvet oyuncusu ve eski bir Chelsea'li.
Bilenler arasında bir çekiliş yapacağız ve bu formayı kargolayacağım. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Bay bay.